Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shanks'in yeri nasıl açılıyor onu göstereceğiz. İlk ormana gelmeniz lazım. Bakın burada bir tane buton var. Hemen Fruit Gacha'nın yanında. Sonra hemen şöyle git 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 git. Şu ağacın arkasında bir tane daha buton var. Bunların üstüne gelmeniz gerekiyor. Tıklamayacaksınız. Şuradaki sandığı da alak. Bakın. Öbürü biraz zor gözüküyor. Öbürü de burada böyle çalıların arkasında. Yani buna basmayınca daha zor gözüküyor söyleyeyim. Şuradaki sandığı da alalım. Hemen. Sonra kalanlar da goril yerinde. Oraya gitmeniz lazım. Hemen gidelim. Bakın. Şu ağacın arkasında üstüne geliyorsunuz. Diğeri de buranın yakınlarında. Şu taşlık alan var ya. Buradan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Heh, tam burada. İşte. Ben bir teleportlanayım. Ha, arkadaşlar hepsini buldunuz mu? Butonların. Hemen şu ortadaki görev yerine gidiyorsunuz. Bakın şurada şöyle bir yer açılmış oluyor. Buraya girmek biraz zor. Ha. Burada mavi bir sandık var. Tam buradaki meşaleyi böyle alıyorsunuz. Bakın meşale yazıyor zaten. Şimdi buradan çöle gideceksiniz. Hemen oraya gidelim. Arkadaşlar hemen çöle geliyorsunuz. Ben geldim. Şurada bir tane yıkık bina var. Bunun içine giriyorsunuz buradan. Altta bir şeyler oluyor galiba. Bunun altına gidiyorsunuz. Burada birisi var. Meşaleyle burayı yakıyorsunuz. Yaktım. Burada bir şeyler var. Buradaki kupayı alıyorsunuz. Şimdi buradan kar adasına gideceksiniz. Ben hemen gideyim geleyim.
Arkadaşlar böyle kar adasına geliyorsunuz. Şuradan yan yan gidiyorsunuz. Bakın burada bir tane mağara var. Şurada bir yerde su damlaması lazımdı. Neredeydi o su damlayan yer? Heh, bakın burada su damlıyor. Kupayı bunun altına getiriyorsunuz. Gördüğünüz üzere böyle su doluyor bu. Sonra yukarı çıkıyorsunuz. Hemen ben de çıkayım. Hop hop hop. Bakın şuradaki buradaki kulübede hasta adam var. Bununla konuşuyorsunuz. Sonra buna yardım diyorsunuz. Çok teşekkürler. Lütfen oğlumla buluş. Seni ödüllendireceğine eminim diyor. Şimdi Korsan köyüne gidiyoruz. Ben hemen gideceğim şimdi. Arkadaşlar böyle Korsan köyüne geliyorsunuz. Şuradan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Bakın şurada bir tane zengin adam var. Rich man. Bununla konuşuyorsunuz. Babama yardım ettiğin için teşekkürler ama bir mafya lideri tüm paramı çaldı. Lütfen onu en kısa sürede bulup al ki seni ödüllendirebileyim diyor. Bakın. Şimdi ben hemen oraya gidip geleceğim. Hatta yolu da göstermiş olayım. Çünkü o da yani ora mini bir ada. Bulması biraz zor. Yani zorlayabilir. Hemen. Bakın şuradan şöyle gidiyorsunuz. Şunu arttırayım biraz. Bir dakika. Bilgisayar biraz kasacak söyleyeyim. Heh, bakın. Şuradan şöyle dümdüz gidiyorsunuz. Şunu manuelden al. Bakın böyle dümdüz gidiyorsunuz. Bu arada söyleyeyim, yani bir taktik vereyim. Bilgisayardan oynuyorsanız bu taktik işe yarıyor. Chat'i açıyorsunuz. W'ye basılı tutarken böyle chat'e tıklarsanız otomatik gidiyor bu. Mesela ben şu anda otomatik gidiyorum. Ama şu anda gitmiyor. Evet bakın şu anda otomatik gidiyorum. Yani kendim bir şey yapmıyorum. Bu da yani bir taktik olsun, vereyim size.
Bakın hemen şuradaki mini adayı görüyorsunuz değil mi? Magma köyünün çok yakınında, hatta şuraya daha yakın. Ve bu adaya geliyorsunuz. Şimdi burada bir tane boss olacak. Kaç level boss? 120 level boss var burada. Hemen bunu indiriyorsunuz. Şöyle. Ben indireyim hemen bunu. Hop. Vuruyorsunuz buna. Tamam. Bakın şurada zengin adamla konuş yazıyor zaten. Bir de 3000 bounty veriyor. Onun dışında çok bir şey vermiyor. Bakın Korsan Köyü'ne tekrar gidiyorsunuz buradan. Ben şöyle gideyim hemen. Şuradan atlayayım ben. Sonra arkadaşlar böyle zengin adamın yanına geliyorsunuz. Bununla konuşuyorsunuz. Şöyle konuş diyorsunuz. Paramı geri aldığın için teşekkürler. Bu eski kalıntıyı ödülün olarak alabilirsin diyor. Bakın şöyle bir şey veriyor bize. Biz hemen ormana teleportlanıyoruz. O Venom kullanan biri var burada, biraz sıkıntı. Yani bana bulaşmaz inşallah. Sonra bakın burada bir kapı olacak. Bu şeyi aldığınızda bu kapıda bunun şekli gözüküyor. Sonra bunun yanına geliyorsunuz. Açıyorsunuz. Bakın Shanks burada. Şunu da bir keselim bir de hazır açmışken. Arkadaşlar bunu kesince de bir ihtimalle bunun kılıcını düşürebiliyorsunuz ve 10k para falan veriyor. Ama oradaki adam kesecek galiba. Kesse bana da gelse güzel olur ama. Evet, indirmiş bile. Yani bu da böyle bir videoydu. Shanks'in yerinin nasıl açıldığını gösterdim. Hadi bay bay, sağlıklı kalın. Bir şeyler yapın.